İbadet nedir? İbadet en geniş anlamda varlıkların Allah'a boyun eğmeleri, ona içten sevgi, saygı göstererek kulluk yapmaları demektir. Özel anlamda ise ibadet, Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak ve ona yakın olmak için Allah tarafından emredilen ve Hazreti Peygamber tarafından uygulanmalı olarak gösterilen namaz, oruç ve hac gibi amellere denir. Bununla birlikte Allah'ın rızasını kazandıracak her hareket, davranış, duygu ve düşünce de ibadettir. Niçin ibadet ederiz? Bir Müslüman yalnız iman etmekle değil, inandığı ilkeleri uygulamak ve yaşamakla da yükümlüdür. Allah'a inandığını söyleyen kişinin gönülden ve isteyerek Rabbine yönelmesi, kulluk etmesi, boyun eğmesi ve itaat etmesi gerekir. Çünkü Allah'a ibadet etmek, ona duyulan sevginin ve şükranın bir sonucudur. Her türlü nimeti veren, yarattıklarının her şeyinden haberdar olan, her şeyin tek ve gerçek sahibi olan Rabbimiz elbette saygı ve sevginin en yücesine layıktır. Hayatın her anı ve alanı Allah'a saygı ve sevgi göstermek, onun rızasını kazanmak için fırsat ve imkanlar içerir. İbadet insanın sadece Allah'a karşı belli yer ve zamanda yaptığı görevlerini değil, içinde yaşadığı toplumla bizzat kendisiyle, hatta dünyadaki bütün canlı ve cansız varlıklarla kurduğu ilişkileri içine alır. Evde, okulda, sokakta, alışverişte, oyunda ve daha pek çok durumda Allah'ın rızasına uygun davranmak, imana uygun ve onunla uyumlu hareket sergilemek mümkündür. İslam'ın belirlediği ilkeler doğrultusunda insanın ortaya koyduğu her davranış, sahip olduğu her duygu ve düşünce ibadettir. İman ile davranışlar arasındaki ilişki karşılıklıdır. İbadet, imanın davranışlarda görülen halidir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Biliyor muydunuz bal kardeşler? İbadet kelimesinin itaat etmek, boyun eğmek, saygı göstermek, isyan etmemek anlamlarına geldiğini.